Canlarım selam. Sıfırdan T Y T son on konu kampımızın geldik on beşinci gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Fonksiyonlar altı ile parçalı fonksiyon ve fonksiyonlarda dört işlemin adeta seninle beraber içinden geçeceğiz. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyordur ki çok ama çok az kaldı o merakla beklediğin kamp. yüz yirmi günde A Y T kampı çok yakında kanalda olacak ki ben birazcık daha T Y T konularını biraz daha böyle sindirmeni istiyorum. Acele etmiyorum. Çünkü hala önümüzde çok ama çok uzun bir süre var. Emin ol, sınava geldiğimiz ana kadar bütün konuların hepsini bitirmiş olacağız ve seninle beraber içinden geçmiş olacağız. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik, şöyle bir indik, hemen bir özellik ve parçalı fonksiyon bizi karşıladı. Ne diyor? Tanım kümesinin alt aralıklarında ayrı birer fonksiyon olarak tanımlanan fonksiyonlara biz ne diyeceğiz hocam? Parçalı fonksiyon denir diyeceğiz. Ne diyor, bir daha okuyalım. Tanım kümesinin alt aralıklarında ayrı birer fonksiyon olarak tanımlanan fonksiyonlara parçalı fonksiyon diyeceğiz. Ne diyor öğretmenim bu? Hemen örneğe gel bak, gel. Burada o parçayı gör. Bak, x eksi birden küçükken x eksi bire eşit ve büyükken. Buna dikkat edeceksin. Buna göre değerleri koyacağız. F eksi üç nerede? Aha da burada hocam. Yerine koyalım. iki çarpı eksi üçün karesi artı dedim. F bir nerede öğretmenim? Aha da burada. O zaman yerini burada koy. üç çarpı bir artı iki artı öğretmenim F üç nerede? E o da burada. Eksi birden büyük. Onu da orada yerine koyalım. üç çarpı üç artı ikiden. Son olarak bir düzenle. Şura on sekiz. Şurasını geldi beş. dokuz, iki daha on bir. Toplayamıyorum öğretmenim. on altı. Şurası on altı değil mi? on sekiz daha. Cevabımız ne gelecek cancağızlarım? otuz dört gelecek. Hemen geçtim örnek altmış üçe. Hop şöyle bir yaklaştım. Ne diyor? Fx parçalı fonksiyonunu verdim. Hayırlı uğurlu olsun vatan millete. Fx artı bir fonksiyonu ne yap diyor? Oluştur öğretmenim. Oluşturalım. F'de x gördüğün yere ne yazacaksın cancağızım? X artı bir. E bu x artı bir nerede yazman lazım? Burada da yerine yazacaksın. Burada da yerine yazacaksın. Aynı x değerlerini bir de buralarda da yerine yazmak zorundasın. Evet, her yerde x gördüğümüz yere x artı bir yazacağız. Kaçırma. Son halini yazıyorum. F X artı bir. Yeni parçalı pinçikli fonksiyonumuz. Burası x artı birin parantez karesi. Şuraya x artı bir koyduğunda birler gitti. X burada küçük sıfır olacak. Buraya x artı bir koyduğunda eksiyi dağıt bakalım. Eksi x eksi birden bir eksi x birler gitti. X büyük eşittir ne olacak? sıfır olacak. Şimdi hocam buranın hepsini ben boyayamam ama şöyle ne yapalım? Yuvarlak içine alalım dursun. İşte bu. Hemen geçtim. Nereye hocam? Örnek altmış dörtteyiz. Ne olmuş? F M üç koşulunu sağlayan M değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi burada üç durumu da düşüneceğiz. Dikkat et, kaçırma. M, M sıfıra eşit ve küçük olsun. O zaman ne olacak sonucumuz? iki M eşittir üç. M eşittir üç bölü iki. Sıfırdan küçük mü öğretmenim? Değil. Geçmiş olsun. Kaçırma. M sıfır ile iki aralığında düşünüyorum. M'yi sıfırdan büyük, ikiden eşit ve küçük düşündük. O zaman burada da x yerine m koyalım. M artı bir üç. M buradan ne geldi? iki. Ring ring ring. Bizim aralıkta iki var mı öğretmenim? Var. O zaman bu arkadaş bizimle yarışmaya devam etti. Son olarak M ikiden büyük dedik. Burada yerine koyduk. M'nin karesi eksi altı eşittir üç. M'nin karesi eşittir dokuz. M buradan ne gelebilir? Artı üç eksi üç gelebilir. Ama ikiden büyük olacak şekilde ne alabiliriz burada da M'yi? üç alabiliriz. Bana alacağı değerler toplamı sorulmuş cancağızlarım. Toplarsak da cevabımız iki artı üçten ne gelecek? beş gelecek. Hemen koş. Nereye öğretmenim? Yan sayfaya. Haydi bakalım. Örnek altmış beşe geldik. Evet, bu soruda öğrenci nereyi kaçıracak? K negatif bir tam sayı olmak üzere kesinlikle ama kesinlikle kaçırıp cırrak diye altına yapacak. Çok dikkatli dinlemeni istiyorum. Parçalı fonksiyon verildi. Evet öğretmenim verilsin. Dikkat. O zaman F K'da burası. Yani bu arkadaş sıfırdan ne? Küçük. Eksi ile eksinin çarpımından bu arkadaş sıfırdan ne? Büyük. O zaman şuna birinci diyelim. Şuna ikinci diyelim. Sıfırdan küçük olanları burada kullanacağız. Büyük olanları da burada yerine koyacağız. Şimdi kaçırma. K'yı burada yerine koyarsam K çarpı K artı ne etti öğretmenim? dört K. İstop etme. Eksi iki K'yı da aşağıda yerine koyacağız dedik. üç çarpı eksi iki K artı K eşit. Sonuç neymiş kankalar? altı. Bir düzenle bakalım buraları. K'nın karesi artı dört K eksi altı K artı K eşittir altı. Hop altıyı buraya at.
K'nın karesi eksi k eksi altı sıfır. K K üç iki eksi artıdan K buradan bir üç. K bir de buradan ne geldi hocam? Eksi iki. E K nasıl bir sayıydı öğretmenim? Negatif. O zaman K üçü alamayız zaten. Cevabımız K ne olacak? Eksi iki olacak. Hemen koştum nereye hocam? Örnek altmış altıyı çok ama çok iyi dinlemeni istiyorum. F altında F M eksi üç M kaçtır diyor. Bak güzel kardeşim, sen şöyle düşün ilk başta. Şu içeriği görmezden gel. Ben F'e bir şey vermişim, eksi üç olmuş. Onu buradan mı yakalayabilirim? Buradan mı yakalayabilirim? Bir dene bakalım. Eksi x artı dördün eksi üç olması için x yerine orada ne koydu? yedi. yedi koyabiliyor muyuz? Hayır. Neden? X ikiden küçük sayılar için geçer. Demek ki buradan gelmiyor. Bir de aşağıya deneyelim. Eksi iki x artı beş eşittir eksi üç. Attım karşıya. Eksi iki x eksi sekizden x eşittir eksi dört. Eksi dört mü hocam? Allah taş eder. Artı dört. Bak bakalım buralar koyabiliyor muyuz? Yes. O zaman bu nokta nokta dediğim içerideki arkadaş neymiş? dört. Yani F M'nin sonucu ne bulduk öğretmenim? dört. Şimdi yine aynısını yapalım. Yukarıda yerine koysaydık. Eksi m artı dört eşittir dörtten. M ne geldi? sıfır. Bu aralıkta mı? Evet, bu kesinlikle doğru. Bir de alttakinde yazalım. Eksi iki m artı beş eşittir dörtten. M buradan ne geldi hocam? bir bölü iki. Maalesef bir bölü iki bu aralıkta değil. Bize m'nin sonucunu soruyordu. Cevabımız ne olacak cancağızlarım? sıfır olacak. Geçtik yeni bir özelliğe. Yaşasın. Nedir hocam bu? Fonksiyonların en kolay yerine geldik. dört işleme. Hemen gösteriyorum. Fx artı eksi gx diye bu arkadaşı açacağız. Bir alttaki arkadaşı fx çarpı gx diye açacağız. Bir alttaki arkadaşımızı fx bölü gx diye açacağız. Bu arkadaşımızı ise c çarpı fx diye göstereceğiz sabit sayıyı. Hocam hiçbir şey anlamadım olabilir. Gel hemen örneklerle gireceğiz ki altmış yediye bir bak. Sadece ben yokum soruda. Herkes var. Fx verilmiş, gx verilmiş. İlk başta toplamlarını soruyor. Yaz hocam. X artı iki ile x artı biri topladım. Ne etti öğretmenim? iki x artı üç. Fx'ten gx çık diyor. X artı iki eksi parantezinde x artı bir. Dağıtırsam eksiğine gelecek buradan da bir. Kaçırma. üç tane f eksi bir. Bak dikkat, tuzak başladı. üç tane f eksi bir ile iki tane g eksi bir toplamını istiyor. Hemen yukarıda bir F eksi bir bulalım. O ne? bir. Hemen burada da G eksi bir bulalım. sıfır. E bu sıfırmış. E bu da birmiş. üç kere bir üç. iki kere sıfır sıfırdan ne kaldı yine? üç. Bu kadar basit. Bir alta geldim. Bu ne diyor hocam? iki tane F birden ne çık diyor hocam? G bir çık diyor. Hocam bir versek bir versek ne geliyor F birin sonucu? üç. iki çarpı üç eksi bir verdim bir verdim. G birin sonucu ne geldi? iki. altı eksi ikiden aha da nur topu gibi ne geldi? dört geldi. Bir alta geldim. Ne diyor öğretmenim? Fx ile G x'i çarp. Hemen çarpalım. X artı iki ile x artı biri çarparsak x kare artı üç x artı ne olacak? iki olacak. Bir alttaki dört tane f sıfırla g sıfırı çarp diyor. F sıfır ne? Yukarıda sıfır koydun iki oldu. dört çarpı iki. G sıfırda x yerine sıfır koydun ne oldu? bir. Çarptım çırptım ne geldi? sekiz. Son olarak fx bölü gx'i bölüm olarak yaz demiş. X artı iki bölü x artı ne oldu? bir. Gördüğün gibi yukarıda dört işlemle ilgili verdiğim bütün özellikleri burada ne yaptım? Tek bir soruda sana anlattım. Hemen gel. Nereye hocam? altmış sekize şöyle bir yaklaştık. R'den R'ye tanımlı fonksiyonlar olmak üzere bla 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 bıt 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 tıt tıt tıt. Şimdi yukarıdakini bir açmayı öğrendin artık. Şunu nasıl açacaksın öğretmenim? iki tane fx artı gx eşit dört x artı yedi. Alttakini de açalım. Gx eksi fx eşit beş eksi ne oldu hocam? iki x oldu. Şimdi benden de ne istiyor? Onu da buraya yazalım. F bir çarpı G bir. Yani sen F ve G fonksiyonları bulacaksın kardeşim diyor. Okey ya, bulalım tamam. Kaçırma. Ben şurayı iki ile çarpıp taraf tarafa toplasam. F'ler ne yaptı? Gitti. iki G bir de buradan şurayı yazıyorum bak. üç tane G X eşit. iki ile beş on. yedi de oradan geldi on yedi. Oh my godness. Domates çorbası çok kötü değerler geliyor ama olsun. on yedi. Eksi dört x artı dört x gitti. G X buradan sabit fonksiyon ne geldi? on yedi bölü üç geldi. Bu dursun. Güzel. Bunu gel. Şurada bir yerde yerine koyalım. iki tane fx artı artı hocam unutuyorduk. on yedi bölü üç eşit dört x artı ne geldi? yedi. Evet, buradan da fx'i bulalım hocam. Attım bunu karşıya. iki tane fx eşit dört x artı yedi eksi on yedi bölü üç. üç kere yedi yirmi bir.
on yedi çıktım dört bölü üç. Her tarafı da ikiye bölersem fx eşittir iki x artı iki bölü üç. Ne isteniyordu benden? F bir çarpı G bir. G birin zaten sabit olduğunu on yedi bölü üç olduğunu biliyoruz. Fx'i bulalım. bir koyduk. iki kere üç altı. iki kere üç altı. iki ekledim. sekiz bölü üç. Kafam karıştı. En son on yedi bölü üç ile sekiz bölü üçü çarparsak. Hocam kafandan çarp onu ya. seksen elli altı daha yüz otuz altı bölü ne gelecek cevabımız? dokuz gelecek. Muhteşem bir değer. Hemen geldim nereye? Örnek altmış dokuza. Tıt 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 tıt. F eksi iki G x istiyoruz. Bak F aslında ne istiyoruz? Fx eksi iki tane G X istiyoruz. Burada olayımız şu. Ortak elemanları yakalayacağız. Bak kaçırma. İkisinde de eksi üç yok x değerinde. İkisinde de eksi iki mevcut. İkisinde de iki mevcut. Buralardan yolda gideceğiz. Görüntü kümesini böyle bulman lazım. Yani sen diyeceksin ki bir x eksi iki için e hocam f eksi iki, iki tane g eksi iki. F eksi iki nereye gitmiş? ikiye yazdım. iki çarpı g eksi iki nereye gitmiş? beşe. Aha da buradan ne geldi? Eksi sekiz. Yani eksi ikinin görüntüsü bizde nereye gitti hocam şu anda? Eksi sekiz. Diğer ortak elemanımız x iki için f iki eksi iki tane g iki dedik. Kaçırma burayı. F iki nereye gitti cancağızım? üçe. G iki nereye gitti? Eksi üçe. iki çarpı eksi üçten eksi altı, üç de buradan dokuz. İkimiz de nereye gitti kanka? dokuza. Bana görüntü kümesini soruyor. Görüntü kümesinde hangi cancağızlarımız var? Eksi sekiz ve dokuzumuz mevcut. Neye dikkat ettim burada? Bak dikkat, dört işlemde ortak elemanlardan. Çünkü ortak elemanlardan gitmezsen sen dört işlem yapamazsın. Hemen gel nereye hocam? Örnek yetmişe ne olmuş? Dikkat. Şimdi f nereden nereye tanımlı? Pozitif tam sayılardan tüm reellere. Ama g nereden nereye tanımlı cancağızım? G'ye dikkat et. Eksi altıdan açık, üçten kapalı reale. Ho. Peki ben ne arıyorum? F eksi G X arıyorum. Güzel. Peki hocam ben F'te tam sayı olacaksa G'de de ne olmak zorundayım? Tam sayı olmak zorundayım. Peki bu aralıkta ilk tam sayı değerim ne? Eksi beş, sonra eksi dört, sonra eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Ama dikkat. Bu neydi? Pozitif tam sayı. E hocam sen o zaman sıfır ve sıfırdan küçükleri ne yapamazsın? Alamazsın. O zaman biz işlemlerimizi şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki x bir için f bir eksi g bir, x iki için F iki eksi G iki. Son olarak x üç için f üç eksi ne yapmamız lazım? G üç. Peki hocam ben f biri burada bulayım hemen. O ne? altı. F iki ne hocam? yedi. F üç ne hocam? sekiz. Aynı şekilde G bir ne hocam? bir yerine koyuyorum. Dikkat. G iki ne hocam? sıfır. G üç ne hocam? Eksi bir. Güzel. Şimdi bunları yerine koyduğumda şunları birbirinden çıkar demiş. Çıkardık, ne oldu? beş. Şunları birbirinden çıkar ne oldu? yedi. Bunları birbirinden çıkar sekiz eksi eksi birden ne oldu? dokuz. İşte benim görüntü kümemdeki arkadaşlarım kim olacak? Hemen şuraya parantezle yazalım. beş, yedi ve ne olacak? dokuz olacak. Tekrar söylüyorum. Fonksiyonlarda dört işlem yaparken ortak bir tanım kümesini almak zorundayız. Geldim yetmiş bire. R'den R'ye tanımlı fonksiyonlar olmak üzere dıt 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 G eksi bir nedir diyor. Bak şimdi şunu bir açalım. Sol tarafı sağ tarafa yazıyorum. Kaçırma. üç tane fx artı iki tane ne oldu hocam? Gx. Peki ben fx gördüğüm yere bunu yumurtlasam. Sol taraf üç x kare artı beş x eksi yedi idi. üç ile ikiyi çarparsam altı x kare eksi on beş artı iki tane gx. Tamam öğretmenim. Burada dikkat etmen gereken ne? Şu arkadaşı hop bu tarafa atayım. Gx'i bu tarafa. Şunları atayım hadi hocam. Eksi üç tane x kare artı beş x artı sekiz eşittir iki tane ne oldu? Gx. Sen ne arıyordun? Dikkat, orayı bir çiz. G eksi biri. İşte burada x yerine eksi biri patlat. Soru hüplesin. Patlatalım hocam. Eksi üç çarpı eksi birin karesi artı beş çarpı eksi bir artı sekiz eşit iki tane g eksi bir. Sol tarafı düzenlediğimde eksi üç güzel. Eksi beş daha eksi sekiz artı sekizden sıfır eşittir iki tane g eksi birden g eksi biri nur topu ne bulmuş olduk? sıfır bulmuş olduk. Haydi bakalım gel. Bugünün son sorusundayız. Hemen hüpletip gidelim. F G fonksiyonları verildi. F dört çarpı G dört. Ne isteniyor benden? F eksi dört çarpı G eksi dört isteniyor ama F ve G fonksiyonları elimde yok. Hemen bulalım. Bizzat şuradan gel. Fx eksi Gx eşitmiş neye hocam? dört x'e. Hemen bunu da altına yaz bakayım cancağızım. Fx artı Gx eşittir altı. E hocam taraf tarafa topla yahu. Şunlar gitti. iki tane fx eşittir dört x artı altı. Her tarafı ikiye böl.
Fx'i ne buldun cancağızım? iki x artı üç. Bunu geldin şurada yerine koyalım. iki x artı üç artı gx eşittir altıdan gx fonksiyonumuzda iki x'i ve üçü karşı tarafa atarsak üç eksi ne gelecek hocam? iki x gelecek. Yani sen artık hem f'i hem de g'yi buldun. Gönül rahatlığıyla f eksi dört ve g eksi dördü patlatalım. Gel. iki çarpı f'de yerine koydum. Eksi dört artı üç parantezi kapattım. Bu arkadaşı da g'de yerine koyduk. üç eksi iki çarpı eksi dört kapattım. Eksi sekiz artı üçten eksi beş. Burayı düzenle. Artı sekiz üç daha buradan on bir. Çarpar çırparsak cevabımız nur topu gibi ne gelecek? Eksi elli beş gelecek. Böylelikle sıfırdan T Y T son on konu kampımızın on beşinci günüyle parçalı fonksiyon ve fonksiyonlarda dört işlemin seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki günde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.